Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Blackjack oynayacağız. Küçük kasayla. Bakalım kazanabilecek miyiz? İki tane yer aldım. Başlıyoruz. Şunu şöyle kapatalım. Nasılsınız? Bu arada iyisinizdir umarım. Bir de onar T L koyuyorum buraya. Başladık. Şu kızı sevdim. Blackjack'ten belki de katlarız. sekiz geldi ve altı. Krupiyenin eli şu anda on. İstiyorum kart ikisine de. Buraya bir dokuz verse. on yedide duruyorum ben de. on dörde kart istiyorum. Sakın. Yine istiyorum ya. Ananı satayım. on dokuz. Bir yerden oynayacağız demek ki. Şöyle yapıyoruz. Hadi bakalım, tüm paramızı buraya bastık tekte. Bastık ve gidiyoruz. <laughs> Umarım kaybetmeyiz. En azından Blackjack'te kaybederiz yani. Bak güzel kart. Blackjack olma olasılığı ananı... Tövbe estağfurullah. on ikiye kart istiyorum. Lütfen sakın on verme. dokuz verebilirsin ama. Ne vereceksin abime? İşte bu güzel. yirmide durduk. on bir, on altı. Güzel. Patladı. Rebet yapıyoruz. Hatta şöyle. Aga be, aga be. Hayır, hayır, hayır. Güzel.
Blackjack videosu seviyorsanız arkadaşlar, hatta buraya da oturacağım. Kaybedersem. Kaybetmezsem tabii ki de. yirmi bölüyorum. Böleceğim arkadaşlar kartlarımı. Hadi bakalım. Güzel. yirmiye kalıyorum. on dörde isteyeceğim. Ananı satayım. on dört. Güzel. yüz T L kazandık. Ve çifte koyacağım. onar T L yan bahis. Umarım buradan paramızı katlarız arkadaşlar ya. Bak buraya güzel kart verdin. Güzel çiftten iki yüz altmış T L kazandık. Süpersin. yirmide kalıyoruz. İçime doğmuştu bak. İçime doğmuştu. on iki. Bence sen kart iste. İstiyor. Bu arada arkadaşlar canlı yayınımda, e, sürekli yazıyorsunuz. Hani ben Blackjack falan oynamasını bilmem. Ancak böyle izlemeyle öğrenir insan ve tabii ki de birazcık oynamakla. Al işte aç gözlülük nereye kadar geliyor? on ikiye kart istiyorum arkadaşlar. on beş istiyorum ya. İsteyeceğim. Patlayacağım biliyorum ama isteyeceğim. on sekiz mi? Tamam, duruyorum on sekizde. <laughs> Patlamadım. Bu bir işaret. on yedi. Süpersin. dört yüz altmış T L kazandık.
yüz T L'den oynamaya başlıyorum. Yan bahislerde onar T L var. Ve sadece <coughs> sadece yan bahislerden tutarız diye düşünüyorum. Güzel bir kart. Süper bir kart bunda. Harika hatta. Bunu böleceğim. Bunda blackjack oldu. Blackjack'ten kasamızı katlayacak mıyız? Güzel. Süpersin ya, ikisine duracağım. Dur. Çok iyi kartlar geldi şu an var ya. İnanıyorum kazanacağız. on dokuz. Güzel. altı yüz elli T L kazandık arkadaşlar. Bence bu kadar bugünlük Blackjack yeter. Eğer ki videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.